Cennete ağaç dikmek ister misiniz? Dilerseniz bunu ağaç bahçesine de çevirebilirsiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cennette ağaç yoktur. Oraya çok ağaç dikiniz. Oraya ağacı nasıl dikelim dediklerinde tesbih, tahmid, temcid ve tehlil okuyarak buyurdu. Yani Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber diyerek cennete ağaç dikiniz buyurdu. Bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Men kâle subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber garasallahu bi kulli vahidetin minhunne şecereten fil cenneh. Bir kimse Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber derse bunlardan her birinin karşılığında onun için cennette bir ağaç fidanı dikilir buyurdu. Ebu Eyyub el-Ensari şöyle anlatmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İsra gecesi Hazreti İbrahim aleyhisselamın yanına gittiğinde Hazreti İbrahim yanındaki kim ey Cibril dedi. Hazreti Cibril de bu Muhammed'dir diye buyurdu. Hazreti İbrahim de ey Muhammed, ümmetine emret, cennete çok fidan diksinler. Cennet toprağı güzeldir, arazisi de geniştir dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennette fidan nasıl dikilir diye sorunca Hazreti İbrahim de la havle ve la kuvvete illa billah, güç ve kuvvet ancak Allah'ın ihsanı ile vardır cümlesini söyleyerek olur dedi.